Gençlerimiz yıllardır
Hatay'la alakalı diyebilecek çok şeyim yok. İnşallah nasıl bulunabileceğini, yani nasıl ortaya çıktığını bulabiliriz. Sadece üzülüyorum yani. Gerçekten anlayamadığımız şey şu yani giden canlar aslında bizden, yani nasıl bunu ifade edebilirim bilmiyorum ama giden can aslında sensin yani. O yüzden kendini öldürmüş gibi bir şey oluyorsun. Yani şeye şaşırdım birazcık tabii ki. Medyada keşke birazcık daha tepki toplasaydı diye düşündüm, o kadar. Neyse. Ya geçmiş olsun, başımız sağ olsun canlar içinde. Kim suçu üstlendi? Saçmalamayın ya. Şöyle, eğer orada mesela kusur da olsa, kusur da varsa mesela o kusuru, ya o kusura yönelik de bir dikkat olması gerektiğini düşünüyorum. Orman sonuçta bu, baksanıza. Ya kim bilir kaç hektar yani bilmiyorum, çok takip. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Ay bilmiyordum ya. Ay üf. Neyse.
sevgi hissettiği, bir şeyler hissettiği insanlara karşı onların kendilerini koymadığı konuma kendilerini koyuyor. Yani karşınızdaki kişi sizi sevgilisi olarak düşünmezken siz sanki onu öyle düşünüyormuş gibi kendinize inandırıyorsunuz. Bunu yapıp buna göre hareket etmeyin. Sonunda üzülen siz olursunuz ve karşınızdakinin dünyadan haberi olmaz.
Ve şehir değiştirdiğiniz
Böyle aşk hikayeleri için şehir değiştirmeyin. Kimse için koskoca düzeninizi değiştirmeyin. Sonunda ağlayan siz olursunuz. Gözyaşınızı silecek peçeteyi bile uzatmazlar. Holmes kamu spotu.
Holmes.
Şuna oturayım ya.
Hadi bir otur hele otur.
Dur bakayım bir. Bu ne oldu böyle?
Ha.
Bu niye böyle?
Bunu ayağı çekiyor.
No, arkaya düşeceğim gibi hissediyorum. Baba ne yapıyor?
Ya bunu <laughs>
Bu çok ansızın oldu be Kemal. Gerçekten bu çok ansız oldu. Yani ansızın böyle bir şey gerçekleşti. Hiç beklemediğimiz bir anda gerçekleşti. Keşke şimdi burada olsan da ananı sikeyim Eray, orospu çocukları bilmem ne diye böyle. Vallahi insan duygulanıyor ve özlüyor da yani, anladın mı? Hani bunları en azından duysak be. Korku oyununda bas bas bağırmaların. Her türlü yayıncıya şaka adı altında giydirmelerin. Bunlar özlendi yani. O senin saf RP'lerin. Olayı çözememelerin.
Bir bebek gibi böyle bir duygusallığın, bağırmaların, yalandan korkmaların falan. Bunlar özlenecek kanka yani şimdi baktığın zaman. Bunlar özlenecek yani.
Fenerbahçeli olmak çok zor. Her sezon bir ümitle başlıyorsun.
Ne alaka ya?
Yine sonunu hiçbir zaman getiremeyeceğimiz bir lig oluyor.
Eksi bu yayını hatırlıyor musun?
Bunun böyle bir şey olamaz.
Nereyi kesip koymuş ya yayından? Ya koskoca yayında benim söylediğim o kadar çok şey var, burayı mı kesip aldınız?
İkiniz misiniz lan? Kıçı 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 kıçı. Gelin abi delikte kim beni can. Ha burada kim beni can.
Ay, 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 ay.
Chat o kadar hızlı ki bu mesajı kimse görmeyecek. Görenin de anasını götten.
Ben görmüşüm buna koyayım ya. Enes sen mi gördün lan bunu?
Enes gör.
Sağ taraf 2, sağ taraf 3, sağ taraf.
Gerçekten iflah olmazlar ya. Gerçekten iflah olmazlar yani.
Sağ taraf dağınık şekilde 2, sağ taraf dağınık şekilde 3, dağınık şekilde
Taşın üstüne kadar lan, taşın üstüne kadar.
Hazırlan ordunuz 2, ordunuz 3, dağınık şekilde gördüğün adama patla. Baskını attır. Şimdi çiftliklerine 1, 2, çiftliklerine 3, sol tarafa doğru.
Ben bunu izlemiştim, hatırlıyorum.
Çocuklarına. Şimdi gir. Çocuğun anasını s**yorsun. Devam ediyorsun lan. Metafol sağlı sollu yukarıdan aşağı. Her türlü patlıyorsun. Pat patla bitiyor savaşı lan.
Oğlum muharebeden çıkmış gibiyim şu an ya.
Birazdan bir eşek gelir abi.
Eşek dikmemiz yok mu abi?
Orospu ne yazdın sen ban yemişsin. Eray tipini s**eyim. Oğlum adam doğru yanlış bir şey söylememiş ki.
Ne?
Kusura bakma.
İkinci ay Prime ile Prime aldım hatırladım. Zoom Tear Prime ile üçüncü ay.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse.
Aklıma şey geldi, ben sanki tuvalette söylüyormuş gibi düşündüm niyeyse.
Yani bu lobide bir tane hanımefendi kokusu aldım ben. Lütfen kendisi ses versin.
Ben de yavşak kokusu aldım.
Ya,
<laughs> Evet, ben parfüm de sıkmıştım o kadar yani. <laughs>
Oğlum ben lisede tamam anlatıyorum bak. Her mola verdim mi anlatıyorum olayı, tamam mı? Adamın biri sağımda. Ananı sikeyim. O ne lan? Ağzımı açırdı.
Ay özledim ya.
Bakayım.
Şu an kendimi Arzu abla gibi hissettim.
Kameraları bir gezsene.
Şeyi... Aşkım!
Sesten korktum kanka, sesten korktum ben de.
Özür dilerim.
Aşkım korku.
Adı neydi lan bunun?
Vıy vıy. Ses alma ya, bana adını söyle ya. Bu nedir? Abi vıy vıy ya.
Koyayım abi, koyayım.
Diyemiyor mu? Diyem başka bir şey söyle ya.
Sen Hünibis de. Hünibis diyorlar bana.
Tamam oldu.
Hünibik, Hünibis. Hangisi kabul geliyor?
Bizi bitirdin ya. Kepaze olduk. Madave ettiler chatte.
Niye madara olsun?
Hiçbir şey de ova okuyamıyorum diye şey yiyorum ya.
Abi şöyle bir animasyon yok chat. Yani nerede? Assassin ben. Şu yok yani. Şu an atıyorum skill'leri ha şu an. Bu. Bu ne amına koyayım yani? Anladın mı?
Ne diyorsun abi?
Anlamadım ki.
Ne yapsın abi? Bıçakla büyü mü atsın? Ne istiyorsun? Vuruyor işte.
Hayır bak. Tamam da bak. Assassin Spike'ı şu değil mi kardeşim? Şu değil mi?
İki kez vuruyorsa Spike işte.
Evet.
Ne istiyorsun?
Şu değil mi? Yanlış mıyım? Animasyon cancel oluyor abi. Hani böyle vuruyor bir daha şu bir daha.
Oyun mekaniği abi o işte. Geri
Böyle bir oyun mekaniği yok ama yani. Animasyonu bitir abi. Animasyon bitsin yani.
Kanka konuşması lazım.
Susar mısın? Adam konuşsun.
Niye konuşacağım oğlum? Niye susacağım? Niye susacağım oğlum?
Adam konuşsun.
Adam benim diğer oyun. Adam diğer oyun ağlıyordu. Ben de böyle nasıl edeceğim? Nasıl bir şey olduğunu anlasın. Konuşsun. Onu konuşturursam bak konuşuyorum. Hadi.
Abi şimdi Ege abi ben kamera odasındaydım.
Hadi. Gerçekten Hasan gerçekten.
Ben kamera odasındaydım.
Ay kafayı
var ya.
Başka?
Sercan laboratuvardan geri döndü.
At
Orada adam öldü. Benim de kamera
Abi delirtmiş ya çocuğu.
Fark etti. Ardından gittim report edecektim, o etmiş. Sonra kamera odasından ben
dökülmüyor. Ben ona bir özeniyorum hep ha. Elime gelince o aklıma geldi.
Sen şey biliyor musun? Ferit abi yaklaşık 3 haftadır evine balkondan tırmanarak giriyor.
Ya bu çocuğu sen adamın anahtarını niye aldın amına koyayım?
Ben adamın anahtarını almadım.
Bu yalan Bunun şok olduğunu şimdi öğrendim yani.
çok yetenekli.
O videolar...
Lan aptal herif o öyle mi yapılıyor amına koyayım? Onu boynundan çevireceksin lan.
Böyle ters çevirmiyorlar mıydı onu?